Hayırlı olsun diyorum. İnşallah bu çalışmalar Osmangazi'de, Bursa'daki sokak hayvanlarının sağlıklı olması, insanların sağlıklı olmasına vesile olacaktır. Teşekkür ediyoruz sizlerin bizlere verdiği desteğe.
Bu işbirliği protokolünün ve bu protokol sonucu ortaya çıkacak hizmetlerin topluma, insanlığa ve hayvanlar dünyasına da hayırlı uğurlu olmasını, tüm canlılara hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tekrar teşekkür ediyorum.
Mevkin nasıl Samet?
Tatlısı. Tatlı. Tatlısı benim.